İnnellezîne âmenû ve amilus salihat. İman edip salih amel işleyenler. Demek ki iman birinci sırada illa lazım. Sonra yanına da ameli illa koymak lazım. Bu olursa o zaman Allahu Teala çok şeyler vaat ediyor. Bunlarsız bir şey vaat etmiyor Allahu Teala. Efendi Hazretlerimizin çokça okuduğu bir ayet, Sure-i Nur 55. Bismillah. Ve'adallahu ellezîne âmenû minkum ve amilus salihat. Sizden iman edip salih amel işleyenlere, ayet uzun devam ediyor. Allahu Teala üç şey verir. Bir, yeryüzünün hakimiyeti. Bak, iman ve salih amele, bunların sahiplerine yeryüzünün hakimiyeti, Allah'ın razı olduğu, bizim için razı olduğu dini istediğimiz gibi yaşama imkanı ve bütün korkuların izalesi. Böyle olursa dünya cennetleşir yani. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve sahbihi ecmain. 164. sayfada 193. mektuptan bir bölüm okumuştuk. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. O bölümde öz olarak insana ilk önce lazım olan imanla alakalı meseleleri çok sağlam etmesi, sağlam etmesi de ancak 73 fırkadan biri olan ehli sünnet vel cemaat ulemasının beyan ettiğine göre, beyanlarına göre yaparsa inancını o zaman sağlam olmuş oluyor. Diğer 70 fırkadan birine sapmadan inancını böyle sağlam yapması gerekiyor. Tabi imanı sağlam ettiği elhamdülillah ebedi cehennemden kurtulur. Ama cehenneme hiç girmemek için imandan sonra lazım gelen, yapmak lazım gelen bir mesele daha var. Bu dersimizde de ona işaret ediyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Ve ba'de tashihi hâzihil akaidi, gerideki satırlarda beyan ettiğimiz üzere akaidi inançla alakalı meseleleri güzel sağlamlaştırdıktan sonra la budde illa lazımdır. Neden? Min taallumi ilmil helal. Helal ilimleri, helaller nelerdir? Bunları öğrenmek. Vel haram, haramı öğrenmek. Vel farzı, farzları öğrenmek. Vel vacibi, vacipleri öğrenmek.
Efendim ve sünneti, sünnetleri, vel mendubi, mendupları, vel mekruhi, mekruhları ve gayriha, daha mükellef olan bir kimsenin amel açısından yapmak veya sakınmakla alakalı neler bilmesi gerekiyorsa onları da bilmek illa lazımdır. Kimin bilmesi lazım? Veya bunlar neden? Bu haram, farz, bunlar neden? Mimma, ol meselelerden ki tekeffele, kefil olmuş. Bihi, bu meselelere kim ney? İlmul fıkhı, fıkıh ilminin kefil olduğu bu meseleleri kişinin imanını sağlamlaştırdıktan sonra illa güzel öğrenmek lazımdır. Evet kardeşlerim, Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de çok ayet var. Şöyle başlayan, tekitli veya tekitsiz. Yani başında inne var veya inne yok. İnnellezîne âmenû ve amilus salihat. İman edip salih amel işleyenler. Demek ki iman birinci sırada illa lazım. Sonra yanına da ameli illa koymak lazım. Bu olursa o zaman Allahu Teala çok şeyler vaat ediyor. Bunlarsız bir şey vaat etmiyor Allahu Teala. İnnellezîne âmenû ve amilus salihat kânet lehum cennatul firdevsi nuzula. Onlara Firdevs cennetini vereceğiz diyor Allahu Teala. İnnellezîne âmenû ve amilus salihat lehum cennatun naim buyuruyor. Naim cennetlerini vereceğiz buyuruyor. Efendi Hazretlerimizin çokça okuduğu bir ayet. Sure-i Nur 55. Bismillah. Ve'adallahu ellezîne âmenû minkum ve amilus salihat. Sizden iman edip salih amel işleyenlere, ayet uzun devam ediyor. Allahu Teala üç şey verir. Bir, yeryüzünün hakimiyeti. Bak, iman ve salih amele, bunların sahiplerine yeryüzünün hakimiyeti, Allah'ın razı olduğu, bizim için razı olduğu dini istediğimiz gibi yaşama imkanı ve bütün korkuların izalesi. Böyle olursa dünya cennetleşir yani. Dolayısıyla güzel neticelere dünyada ahire ulaşmanın yolu iman ve salih ameldir. İşte İmam Rabbani Kuddise Sirruhu bir önceki derste imanı sağlam yapmak lazım. Bununla yetinmeyip imandan sonra fıkıhla alakalı meseleleri, fıkhi meseleleri bilmek lazım diye buyurdu. Vel amelu, amel, öğrendik fıkıh ilimlerini. Bu farzmış, bu vacipmiş, bu sünnetmiş, bu mendupmuş, müstahapmış öğrendik. Bu haram, bu mekruh, bu bidatmış diye öğrendik. Ne lazım? Vel amelu, amel. Ne ile? Bir muktada hadel ilm. Bu öğrendiğimiz amellerle, ilimlerle amel etmek eydan Zaruriyun, bu da zaruridir. İmanı nasıl sağlam yapmak zaruri ise, hatta zarurilerin ilki ise öyle buyurmuştu. İmandan sonra fıkıh ilmini öğrenip onlarla amel etmek illa zaruridir. Öyleyse feyenbeği gerekir ne? Emru bazı talebeti, talebelerin bazılarına emretmek. Neyi? Bi kıraati bazı kütübil fıkh, fıkıh kitaplarının bazılarını okumalarını. Çünkü fıkıh ilmi fıkıh kitaplarında oluyor. Onları okumayı talebelere emretmek lazım. Okusunlar. Ne ile? Bir ibaretin farisiyetin. Farisi, Arapçanın dışında Farsça yani <clears throat> ibarelerle yazılmış fıkıh kitapları var. Onları okusunlar. O kitaplar ne gibi? Misle Mecmuatil Khani diye, Mecmuatul Khani diye bir kitap. Onun gibi ve Umdetül İslam, böyle bir kitap var. Umdetil İslam, bu da bir kitap ismi tabi. Bu kitapları okumakla talebelere emretmek lazımdır. Hindistan'da bu kitaplar meşhur. Burada işte Efendi Hazretlerimiz Mülteka çok buyururdu. Efendim bunları okumak lazımdır. Bu iki meseleyi öğrendik. Yani imanı ve ameli sağlama aldık. Şimdi bunun üzerinden bir nasihat yapıyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Fe in veka'a, eğer vaki olsa, ne vakı olsa ileride gelecek ama o vakı olan şey çirkin olduğu için baştan Allah'a sığınıyor. İyâzen billahi subhanehu. Böyle bir şey vakı olmasından Allah'a sığınırız ama eğer vakı olsa, ne vakı olsa? Halelun, bir zarar, bir sıkıntı. Ne üzerine? Ala meseletin min mesailil itikadiyeti zaruriyeti. Zaruri ama itikadi meselelerden bir meselede bir sıkıntı vaki olsa ve kat tahakkaka, muhakkak tahakkuk etmiş olur. Ne? El hirmanu, büyük bir mahrumiyet. Neden? Minen necatil uhreviyeti, ahirette kurtuluştan büyük bir mahrumiyet efendim hasıl olur. İmanla alakalı meselelerde, inançla alakalı meselelerde bir kusur, bir zarar, sıkıntı meydana gelse ebedi kurtuluştan insan mahrum olur. Yani cehenneme gider, bir daha çıkamaz.
Ama bi hilafil ameliyat, ameli olan konular bunun hilafınadır. Evet, namaz, oruç, hac, zekat vesaire ameller var veya haramlar var. O amelleri yapılması gerekenleri yapmama gibi, yapamama gibi bir hataya düşse insan veya yapmaması gerekenleri yapma gibi bir hataya düşse bu imanla alakalı meseleler gibi değildir. Nasıl, niye değil? Fe inneha, çünkü bu ameli bir hata İzâ vekaat vaki olduğu zaman fe inneha, çünkü kıssa şan gibi yani. İzâ vekaat vaki olduğu zaman el musaheletu bir gevşeklik fiha, ameli konularda bir gevşeklik vaki olduğu zaman yurca umulur el afvu, Allahu Teala'nın affetmesi ve tecavuzu anha, bu hatadan bu hatayı örtmesi umulur Allahu Teala'dan. Velev bila tövbetin, velev ki tövbe etmemiş olsa bile insan, Allah tövbesiz icabında ameli olan bir hatayı affedebilir. Veleyn ahaze veya uhize, muahaze edilse, biha ondan sebep muahaze edilse de niçin bunu yaptın? Yapmaması gereken bir işin o yapmış diyelim. Niçin bunu yaptın? Yapması gerekenlerden birini yapmadığı takdirde niçin bunu yapmadın gibi bir hesaba çekilmesi olsa da velakinnen necate, fakat kurtuluş mutahakkikatun tahakkuk edecektir. Fi ahiril emri, işin sonunda ona kurtulacaktır. Yani ameli bir işten dolayı Allah ceza verse, cehenneme atsa, ondaki sağlam iman onu bir gün cehennemden kurtaracak ve cennete götürecektir. Ama imanla alakalı bir kusur oldu mu, o cehenneme girdi mi bir daha çıkmayacaktır. Evet. Öyleyse neticeyi şöyle diyelim. Fe'umdetul emri, işin özü aslı nedir? Tashihul akaidi, akaidi imanla alakalı konuları çok sağlam etmektir. Sağlam etmek de yukarıda beyan buyurduğu gibi ancak ehli sünnet ve cemaat ulemasının beyanına göre olur. Ve nukile naklolundu an Hazretil Hacı Ehrar Kuddise Sirruhu. Ubeydullah Hazretlerinden naklolundu. Ne naklolundu? Ennehu o kal şöyle buyurdu. Ubeydullah Hazretleri şöyle buyurmuş. Lev u'tina, eğer bize verilse, bize ne verilse, el ehvale vel mevacide kulleha, Bu manevi yolda, tasavvuf yolunda acayip haller, acayip buluşların tamamı bize verilse ama velem tekun olmasa ne? Hakikatuna, bizim hakikatimiz, yani imanla alakalı meseleyi söylüyor. Hakikatimiz olmasa, muhallaten ve müzeyyeneten, süslenmiş olmasa, neyle? Bi akaidi ehli sünneti vel cemaati. Ehli sünnet vel cemaatın akaidi ile hakikatimiz bununla süslenmiş, bununla donatılmış olmadığı halde tasavvufta insanın ele geçmesi mümkün olan haller ve buluşlar hasıl olsa la ne'tekidu, biz itikad etmeyiz. Neye? Tilkel ehvale, bu acayip hallere, tarikat esnasında meydana gelecek şu hallere itikad etmeyiz. Nedir diye? Şeyen bir şey. Nasıl şey? Gayrel hizlan, bu rezillikten başka bir şey değildir. İtikadı sağlam olmadıktan sonra tarikat esnasında meydana gelen haller ve buluşlar bunlar rezillikten başka bir şey değildir diye itikad ederiz. Böyle itikad ederiz. Onların varlığı bizi sevindirmez. Evet. Ama veleyin işteme'e, eğer toplansa, cem olsa, fina bizde, çok önemli burası. Ne toplansa bizde, el kusuru, kusurlar, çok kusurlar. Lam-ı tariften bunu çıkartabiliriz. Ve noksan, noksanlıklar bizde cem olsa. Ama ve hakikatuna, halbuki bizim hakikatimiz nedir? Müstakimetun, istikamet üzeredir. Ne üzerine? İstikamet üzeredir. Ala akaidi ehli sünneti vel cemaat. Ehli sünnet vel cemaat akaid üzerinedir hakikatimiz. Yani imanımız sağlam ama amel konusunda bir sürü kusurlarımız olsa la nera, görmeyiz. Be'sen, bir beis, bir sıkıntı görmeyiz. Fî zâlike, bu konuda bir sıkıntı görmeyiz. Demek ki itikadi konularda sağlam olduktan sonra ameli konular affedilebiliyor ya nasıl olsa bir sıkıntı görmeyiz. Ama itikadi konuda bir sıkıntı olduktan sonra acayip haller yaşıyormuşsun, bunlara da bir değer vermeyiz. Sebbetenallahu subhanehu ve iyyakum. Allah bizi de sizi de sabit kılsın. Ne üzerine? Ala tarikatihimul merdiyye.
Bi hurmeti seyyidil beşeri aleyhi ve ala alihi esselatu vesselam. Bütün beşerin, insanlığın seyyidi aleyhissalatu vesselam hürmetine Allah bizi de sizi de ehl-i sünnet vel cemaatin görüşleri ki o razı olmuş görüşlerdir. O yol üzerine Allah sabit eylesin, kaymaktan muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.